Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ee, en son vidalı milleri işlemiştik birlikte. Ee, şimdiki mekanik bileşenimiz ise kayış kasnak sistemleri. Kayış kasnak sistemleri e, aslında endüstride en çok kullanılan, endüstride en çok kullanılan aktarma elemanları olarak e, biliniyor. E, tabii uzak mesafelere e, çok ucuz bir yolla biz bu e, hareketi iletebiliyoruz kayış kasnak sistemimizde. Ee, burada da anlattığı gibi zaten güç ve enerji iletim mekanizmaları aslında birisi kayış kasnak e, mekanizmasında hareket döndüren ve döndürülen kasnaklara sarılan ve oldukça esnek bir kayışın yardımıyla sağ, yani sağlanıyor. Dolayısıyla buradaki aslında e, bizim aktarım e, elemanımızı sağlayan e, yapı kayış, kayış yapısı. E, hareketin iletilmesindeki kayış ile e, kasnak arasındaki sürtünme aslında önemli bir tabii rol oynuyor bu süreçte. Bizim iki tane kayış ve kasnak e, sistemimizde bilmemiz gereken e, yapı var. Bir tanesi arkadaşlar bu resimde görmüş olduğumuz V kayış modelimiz. V kayış modelimiz. Bir de aslında dişli kayışımız var. Dişli kayışımız nerede? Aha, bu, burada burada arkadaşlar. Buradaki yapımızın e, şekli aslında e, malzeme türü aynı, yukarıdakiyle aynı fakat e, şekli farklı. Burada dişli yapısı var. E, burada ise V e, kayış olarak isimlendirdiğimiz bir yapı var arkadaşlar. Bu mekanizmalar kolayca moment dönüşümü sağlay- sağlayabildikleri gibi aralarındaki açıklığı büyük olan ve aynı ortamda olmayan kuvvet ve iş makineleri arasında irtibat sağlamak için de kullanılırlar. Şimdi tabii bu e, mekanizmada anlatmamız gereken bir şey var. E, kaçırma olayı, kaçırma olayı. Dolayısıyla şimdi e, kaçırma olayı şu şekilde. Bu V kayış dediğimiz sistemi arkadaşlar aslında ş, e, bir, bir moment dönüşümü var. Evet, bir moment dönüşümü var. Aslında ayrıca e, bir güç sabit olduğu için aslında hızlı dönüşümü e, gerçekleşiyor. Hız dönüşümü de gerçekleşiyor. Bunu şu şekilde açıklayabiliriz. Bunu şu şekilde açıklayabiliriz. E, bir kalem alalım. Evet. Örnek veriyorum. Örnek veriyorum. E, burası, burası bire beş oran olsun. Yani dişli çaplar arasında bire beş oran olsun. Dolayısıyla e, tork beş katına katlanıyor arkadaşlar. Tork beş katına katlanıyor. Hız, hızı örnek verecek olursak burası yaklaşık olarak bin devir bölü dakikada dönerse burası da e, ortalama olarak işte iki yüz devir bölü dakikada dönecek. iki yüz devir bölü dakikada dönecek. Tabii bu teorikte arkadaşlar. Teorikte. Gerçekte ne oluyor? Gerçekte ne oluyor? Bu kayışın arkadaşlar, bu kayışın e, aslında biz buna V kayışı aynı zamanda bant kayışı diyoruz. Burada e, göstermiş olduğumuz e, dişli kayışımıza trigger kayış diyoruz. Bunu tabii daha detaylı konuşacağız yine. E, ek olarak bilgi vermek istedim. Şimdi bizim buradaki bant yani V kayışımız arkadaşlar gerçekte bu malzemenin, bu malzemenin esnekliğine, kalitesine, e, gerginliğine arkadaşlar e, ve tabii sürekli sürtünmeden dolayı kaynaklanan e, ısınmasına bağlı olarak arkadaşlar bir kaçırma olayı oluşuyor. Bir kaçırma olayı oluşuyor. Yani burada bin Devir bölü dakikada e, sağlamış olduğumuz e, hareketimiz arkadaşlar burada iki yüz devir bölü dakika değil de yüz doksan dokuz devir bölü dakikada dönüyor. Dolayısıyla yaklaşık bir e, devir bölü dakikalık bir aslında kayıp varmış gibi gözüküyor. Biz buna aslında kaçırma olayı diyoruz. Bu kaçırma olayı aslında e, istenen bir özellik değil. İstenen bir özellik değil. Ama istendiği durumlar da var. İstendiği durumlar da var. E, peki nedir bu? İkisini açıklayalım ayrı ayrı. Şimdi e, istemediği durumda zaten şimdi konum kontrolü gibi uygulamalarda, sistemlerde arkadaşlar bu yapı e, biraz sıkıntılı. Çünkü e, konumunuzun çok kontrollü bir şekilde sağlanması gerektiği için arkadaşlar orada asla ve asla e, sizin konumunuzun kaymaması gerekiyor. Kayışınızın kaymaması gerekiyor. Yani siz burada bin devir verdiniz, iki yüz dönmedi, yüz doksan dokuz döndüyse orada bir kayma vardı. Dolayısıyla kayma olduğu için de konum kontrolü düzgün bir şekilde yapılamaz. Yapılamaz. E, bu gibi sistemlerde arkadaşlar, konum kontrolü gibi sistemlerde arkadaşlar e, bu kayma yapısı kullanılmıyor. Biz orada e, dişli yapısını, yani aşağıda göstermiş oldum biraz önceki. Evet, bu yapı, yani bu dişli e, kayış e, sayesinde biz konum kontrolünü yapabiliyoruz. Fakat yukarıdaki sistemde yapamıyoruz. E, istendiği, e, istemediği durum bu. Tabii istendiği durumlar da var dedik. Peki nasıl istendiği durumlar? E, arkadaşlar yine bir moment kontrolü tabii sağlanıyor. Fakat bir de e, mekanik sigorta olarak e, aslında görev yapıyor. Hani bir kayma var dedik. Evet, bir kaçırma olayı yapıyor. Bir kaçırma olayı var. E, bu kaçırma olayı sayesinde aslında bir mekanik sigorta görevi görüyor. Nasıl? Örnek veriyorum, burada bir motor ani olarak durdu veyahut da kalktı. Anlık olarak burada bir e, işte kaçırma olayı olduğu için yüke doğrudan yansımıyor bu. Doğrudan yansımıyor. Dolayısıyla mekanik bir sigorta, emniyet güvenliği açısından e, mekanik bir sigorta görevi görüyor bu e, as, e, bizim demiş olduğumuz kaçırma olayı. Şimdi tabii e, burada üstünlüklerimiz var biraz. Üstünlüklerinden bahsedelim. Tabii e, bizim kayış kasnak sistemlerimizin üstünlüklerinden bahsedecek olursak basit olmaları nedeniyle e, diğer mekanizmalara göre oldukça ucuz bir konstrüksiyon oluşturuyor. Ya bir yapı oluşturuyor. Ucuz bir yapı sahiptir arkadaşlar. E, çünkü V kayışları arkadaşlar bildiğiniz gibi bu kayışlar yani ucuz maliyetli. Birbirinden uzakta bulunan iki mil arasında güç ve hareket iletebiliyor. Yani siz e, bunu uzatıp arkadaşlar bunu uzatıp şu ileriye de bir aslında yük bağlayabilirsiniz. Bir yük daha ilerisine yine bir yük bağlayabilirsiniz. E, bu şekilde bir e, hareket iletimi e, mevcut e, durumdadır. Kayış tabi elastik bir malzemeden e, yapılmış olduğundan darbeleri karşılama ve sönümleme kabiliyeti büyüktür. Bakın biraz önce ne bahsettik? Bir anda aslında mekanik sigorta görevi görüyor dedik. Anlık olarak darbeleri direkt yüke yansıtma veyahut da e, yükte bir sıkışma oldu, yükte bir sıkışma olayı oldu, anlık olarak durdu. Bu doğrudan motora yansımıyor. Bu kaçırma olayının aslında faydası bu. Yani dolayısıyla bu kayma miktarı bizim için bazı durumlarda e, fayda sağlayabiliyor. E, ani yük büyümelerini iletmez. Bu nedenle emniyet elemanı olarak çalıştırır. Biraz önce dedik, mekanik sigorta olarak e, söylemiştik zaten. Üstünlüklerimiz bu şekilde arkadaşlar. Sakıncalarımızdan bahsedecek olursak e, tam ve sabit bir çevrim alanı sağlanamıyor. E, biraz önce de bahsettik. yüz değil de yüz doksan bin bin devir bölü dakika e, hareket iki yüz devir bölü dakikaya dönüşüyor ama dedik ki yüz doksan dokuza, yüz doksan sekize kadar düşebiliyor. E, tabii daha da az olabilir bu e, devir bölü dakika e, miktarı. E, dolayısıyla arkadaşlar e, tam ve sabit bir çevirme oranı e, burada sağlanamıyor. E, kaymalardan dolayı, işte kaçırmadan e, dolayı diyebiliriz. E, hareketin iletimi için kayışın kasnak üzerine bastırılması gerekir. Yani bir basma kuvvetine ihtiyaç gösterir. Arkadaşlar burada e, herhangi bir kayma olduğu zaman veyahut da bir esnediği zaman, sıcaklıktan dolayı esnediği zaman aslında bir boşluk oluşacak. Bu boşluğu karşılamak için bir germe kuvveti gerekiyor. Bir germe kuvveti olsun ki hani şuradan şuraya bir germe kuvveti olsun ki e, o esneme payını giderebilsin. Dolayısıyla yine bir gergin yapıya sahip olduğu için de e, yine hareket istediğimiz şekilde karşı tarafa yüke e, yansıtabilsin arkadaşlar. E, bu basma kuvvetinin etkisi altında miller ve yataklar dişli çark ve zincir mekanizmalardakine göre daha büyük zorlamalara maruz kalırlar. Kayışta zamanla bir gevşeme olacağından e, mekanizma bir gerdirme tertibatı ile donatılması gerekiyor. Aslında biz biraz önce dedik ki burada bir gerdirme kuvveti var. E, bu gerdirme kuvvetini sağlayacak aslında burada bir tabii rulman var. Rulman sağlıyor bunu. Rulman. Rulmanın arkasında bir yay var. Bir yay mekanizması var. Bu yay mekanizması sayesinde aslında biz gerdirme tertibatını sağlayarak burada bir gerdirme işlemi yapıyoruz. Dolayısıyla bir esneme payı olduğu zaman da arkadaşlar biz buradaki esneme payını gidermiş oluyoruz e, diyebiliriz. E, tabii burada anlatacağımız güzel bir e, kısım da var. Yine şekillerle ilgili. Kayış kasnak mekanizmaları kayışın kesitine göre düz ve V kayış mekanizmaları olmak üzere iki ana gruba ayrılıyor. Bunların yanı sıra dişli ve mafsallı e, kayış tipleri de mevcuttur. Dişli kayışın hareket iletme tarzı şekle bağlı olduğundan, şekle bağlı olduğundan böyle bir mekanizma çalışma bakımından zincir mekanizmasına benzer. Kayış mekanizması ile benzerliği sadece e, meka-, e, malzeme yönündedir. Ya biz bir önce de söyledik zaten. Şurada e, V kayışımız var. Burada arkadaşlar herhangi bir diş yapısı yok gördüğünüz gibi. Doğrudan e, bir kayışla bağlanmış e, yük ve aslında hareketin güç kaynağı. E, burada da arkadaşlar şekil değişmiş. Malzeme aynı ama şekli değişmiş gördüğünüz gibi. E, burada bir dişli yapısı var. E, burada kayış dişlisini görüyorsunuz. E, bundan aslında bahsediyor. Tabii daha hassas cihaz tekniklerinde yuvarlak kesitli kayışlar kullanılıyor. E, burada tabii şuradaki yapı gördüğünüz gibi biraz keskin. Bunu biraz daha yuvarlak yapıya dönüştürerek arkadaşlar daha hassas e, işlerde, işlemlerde kullanabiliyoruz e, diyebiliriz aslında. Evet. Şu şekilde. Evet. E, bu kısmı anlattıktan sonra zaten arkadaşlar dediğimiz gibi iki kısma ayrılıyor e, olduğunu söylemiştik. E, neydi bunlar?
E, V kayış yani bant kayış. İkincisi de trigger yani dişli kayış olarak arkadaşlar ikiye ayrılıyor. Şimdi ise zincir mekanizmalarına geçtik arkadaşlar. Zincir e, mekanizmalarına geçtik. E, bu zincir mekanizmalarında arkadaşlar aslında yine e, biraz önceki şeye benziyor. Neye benziyor? E, kayış kasnak modelimize. Yani kayış kasnak modelimize benziyor. Dolayısıyla e, dişli çark ile kayış kasnak mekanizmalarının arasında ara bir mekanizma olarak bu değerlendirilebiliyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar e, bir boşluk yapısı mevcut. Bir boşluk yapısı mevcut. E, şu şekilde gösterelim. Örneğin bu sağ tarafa döndüğü zaman gerdirme aslında germe kısmı burası. Burası gerilecek arkadaşlar. Dolayısıyla bu sağa doğru hareket ettiği zaman dolayısıyla burası da aslında sağa doğru hareket edecek. Ama bu sola doğru hareket ettiği zaman sola doğru hareket ettiği zaman arkadaşlar bu sefer burası gerilecek. Burada bir boşluk oluşacak. Dolayısıyla sağa ve sola dönme durumlarında bir boşluk e, oluştuğundan dolayı bu konum kontrollü mekanizmalarda, sistemlerde kullanılmıyor arkadaşlar. Tek yönlü hareketin olduğu sistemlerde aslında e, biraz bize e, fayda sağladığını aslında e, söyleyebiliriz. Yine arkadaşlar işte zincir mekanizmaları daha sağlam ve daha aslında rigid sistemler. Çünkü buradaki elemanlar metal, yani plastik değil. Herhangi yukarıdaki kayış kasnak sistemi gibi bir eleman değil. Doğrudan doğruya aslında bir aktarım var burada. Ee, gördüğünüz gibi. E, direkt temas yoluyla iletiliyor. Doğrudan doğruya direkt temas yoluyla iletildiği için e, arkadaşlar e, bizim için aslında kayış kasnaklardan bir tık e, burada farklılığı mevcut. Zincir mekanizmasının kayış kasnak e, mekanizmaları ile benzerliği kısmı ise işte, benzerliği kısmı ise döndüren ve döndürülen çarkların, döndüren ve döndürülen aslında çarkların arasında zincir denilen üçüncü bir elemanın bulunması. Arkadaşlar zincir kısmımız burası. E, buradaki biraz yapıdan bahsetmek istiyorum. Burada gördüğünüz kısım arkadaşlar bakla. E, siz bu baklardan tabii daha fazla veya daha az bir şekilde yapabilirsiniz. Nasıl? Burada bir arkadaşlar gördüğünüz baklanın üstünde bir tırnak kısmı var. Bu tırnak kısmını siz buradan çıkarttığınızda arkadaşlar buradaki baklayı çıkartıp şu iki baklayı birleştirebilirsiniz. Yani bir, bir bakla eksiltmek için bu şekilde bir çalışma yapabilirsiniz. Veyahut da bir ekleme yapmak istiyorsanız zincire, dolayısıyla zincirin boyutunu arttırmak istiyorsanız yine bir tırnağı çıkartıp yeni bir tanesini arkadaşlar ekleyip iki bakla arasında bir bakla daha ekleyip boyutunu aslında arttırabilirsiniz arkadaşlar. Burada zincir mekanizmalarının üstünlüklerinden bahsedecek olursak tabi oldukça uzak mesafelere kadar, işte sekiz metreye kadar güç ve hareket iletilebiliyor arkadaşlar. E, hareket şekle bağlı e, aktarıldığından dolayı arkadaşlar burada gördüğünüz gibi dişli kısımları var. Yani dişliden dişliye bir aktarım mevcut. Dolayısıyla istenilen çevrim oranı tam olarak sağlanıyor. Yani bir kayma, kaçırma gibi kayış kasnaklarda biraz önce gösterdiğimiz gibi bir kaçırma olayı yok. Doğrudan dolayı, doğrudan doğruya bir e, hareket iletimi mevcut olduğundan dolayı e, istenilen çevrim oranı tam olarak sağlanıyor. İstenilen çevrim oranı tam olarak sağlanıyor arkadaşlar.
Tabi aynı anda birden fazla mile de aktarım yapılabiliyor. Burası güç kaynağımız, yani motorumuzun bağlantığı kısım diyelim. Burası yükümüz olsun arkadaşlar. Bu yükün mili bu tarafa, bu, buraya bağlı. Buradaki çarka paralel bir çark daha olduğunu düşün. Paralel bir çark daha olduğunu düşün. Bu çarka da yine ilerideki bir yük de bağla, bağlantılı olabilir. Dolayısıyla iki yük bir kaynak tarafından arkadaşlar hareket ettirilebilir aslında. Bunu söylemiş oluyoruz. Tabii çeşitli ortamlarda iyi bir çalışma kabiliyeti gösterir. Sıcaklık, pislik, toz, rutubet, yağlı gibi ortamlarda iyi bir çalışma kabiliyeti gösteriyor arkadaşlar bu zincir mekanizmamız. Çünkü e, kime göre? E, kayış kasnak sistemlerine göre şu şekilde söyleyebiliriz. E, yağlı bir ortamda arkadaşlar e, çok hızlı kayar ve hareket çok iyi bir şekilde iletilemez. Yani sürekli o kayış kaydığı için yağlı kısımlarda, yağlı ortamlarda dolayısıyla iyi bir iletim mevcut olmaz. E, fakat bu gibi sistemlerde, yani böyle ortamlarda e, bu sistemlerin, yani zincir mekanizması sistemlerin kullanılması daha mantıklı gözüküyor arkadaşlar. Tabi oldukça iyi bir verime sahip, yüzde doksan doksan sekiz verime e, sahip olduğunu da e, söyleyebiliriz arkadaşlar bizim üstünlüklerimiz olarak. Sakıncalarından bahsedecek olursak tabi ağır ve pahalı bir konstrüksiyon yapı oluşturuyor. E, metal olmasından kaynaklı olarak. İletilen hızın sabit e, hızın sabit olmaması kütlesel kuvvet, darbe ve titreşimlerini oluşturarak sistemin gürültülü çalışması neden olur. Arkadaşlar burada tabi direkt metal metale değdiği için e, burada e, tabi otomatikman o metallerin birbirine değmesi sonucu oluşan sesler mevcut. Sürekli bir gürültü durumu e, oluşuyor arkadaşlar. E, bundan e, bahsedebiliriz sakıncalar olarak. Tabi sürekli iyi bir yağlama gerekiyor. Onarım, bakım onarım e, gerekiyor arkadaşlar diyebiliriz. Ee, biraz daha detay inmek gerekirse aslında çok da e, işte makine mühendisliğinin konusuna çok da inmemek gerekiyor belki ama e, yine de bahsetmek gerekirse zincir mekanizmalarının sınıflandırılması esasen zincirlerin şekillerine bağlı. Şekline bağlı olarak arkadaşlar bu aslında hareketin iletimi mevcut. Şekil bakımından rulolu manşolu, burçlu, dişli, kademeli rulolu, özel kademeli rulolu, menteşeli, baklalı zincirler mevcuttur. Hareket iletiminde en çok rulolu manşolu ve dişli zincirler kullanılmaktadır. Zincirlerin yapı şekilleri birbirine mafsallı olarak bağlanan birçok rigid elemandan oluşan bir sistem. Aslında biraz önce gösterdiğim sistem de bu şekilde. Zincirin çarkın üstüne sarılması için gereken esneklik mafsallar tarafından sağlanıyor. Mafsallar tarafından sağlanıyor aslında. Hareket iletmek için genellikle rulolu manşonlu, burçlu dişli ve menteşe denilen dört tip zincir olarak kullanılmaktadır. Arkadaşlar bu zaten biraz daha makine mühendislerinin ilgi alanı. Dolayısıyla biz elektrik mühendisleri olarak hani bir bu kısmına çok fazla değinmiyoruz. Yani çok da açıklamak e, durumunda değiliz. Dolayısıyla genel bir yapı olarak e, zincir mekanizmalarında e, hareket kontrol sistemlerindeki e, gerekli e, olacak kısım kadarını incelemiş olduk. Evet arkadaşlar.
E, şimdiki yapımız ise arkadaşlar dişli mekanizmalar. Dişli mekanizmalara geçtik. Arkadaşlar e, aslında yani sistem değişmiyor. Yani güç sabitken amacımız devir ve momenti değiştirmek. Yani devir momenti değiştirmek. Sadece yapı değişiyor. İşte kayış kasnak olmuyor da zincir yapısı oluyor. Zincir olmuyor da işte dişli mekanizması oluyor gibi arkadaşlar. Bu şekilde belirtebiliriz aslında. Ee, burada da belirtmiş olduğumuz gibi kendilerine özel girinti ve çıkıntılı olan çark biçimindeki makine elemanları. Burada aslında yine şöyle bir şey var arkadaşlar. E, metalde direkt doğrudan doğruya. Yani herhangi bir aktarım elemanı yok. Ne kayış var ne zincir var. Burada doğrudan iki çark birbirine arkadaşlar gördüğünüz gibi bağlanmış. Ee, ve silindir şeklinde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi silindir şeklinde arkadaşlar bunların üç boyutlu şekli. Dişleri eksenine paralel. Bakın bu dişlerimi, <clears throat> bu görmüş olduğunuz kısım diş. Bu dıştan dışa bağlanmış iki tane çark var arkadaşlar. Ve bunlar dişimiz arkadaşlar. Dişler milimiz de şuradan itibaren paralel arkadaşlar. Görüyorsunuz. İmlecin olduğu tarafa. Ee, yukarıya doğru bir mil var. Ee, yine aşağıdan yukarıya doğru bir e, şekli sahip olan diş var. İkisi birbirine paralel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunlar e, doğrudan doğruya birbirine bağlanmışlar, kenetlenmişler. Saat yönüne döndürüldüğü zaman bu çark, bu da saat yönünün tersinde. Bunlar dıştan birbirine bağlı arkadaşlar. Dıştan birbirine bağlı. Fakat <clears throat> şurada da göstermiş olduğum gibi e, içten birbirine bağlı olan içten dişli çarkla ise dönme yönleri aynı. Burada nasıl tersti? Burada arkadaşlar aynı. Yani siz bunu saat yönüne çevirdiğiniz zaman bu da saat yönüne dönüyor. Dolayısıyla dıştan birbirlerinin tersken içten dişli çarklar ise birbirleriyle aynı yönde dönüyor arkadaşlar diyebiliriz. Birbirini çeviren düz dişlerin milleri birbirine paralel. Bir önce bahsetmiş olduğumuz yapı aslında buydu arkadaşlar. Bu tip dişler orta derecede hız ve kuvvet iletilen yerlerde kullanılır. Orta derecede hız ve kuvvet iletilen yerlerde kullanılır. E, tabi biraz da e, e, kültürel yapımız artması için güçlü dişliye pinyon, büyük dişliye çark dendiğinde arkadaşlar aslında bilmemiz gerekiyor. E, bizim buradaki yani yapımız pinyon ve e, çarkımız mevcut arkadaşlar. E, tabii endüstride e, arkadaşlar biz bu dişler direkt temaslı olan dişleri redüktör olarak görüyoruz. Redüktörler de yine hız dönüştürücü mekanik bileşen olarak aslında e, endüstride kullanılıyor. E, bu yüzden arkadaşlar biz düz dişlileri e, yapısını bir benzerini arkadaşlar redüktörlerde görebiliriz aslında e, diyebiliriz. Şimdi helis dişleri var. E, helis dişleri de arkadaşlar tork aktarım gücü daha fazla fakat yine pahalı elemanlar bunlar. Pahalı elemanlar çünkü tork aktarım oranının fazla olması e, birbirlerine arkadaşlar burada gördüğünüz gibi tek bir diş üzerinden aktarım değil de aynı anda üç ana konumda, bakın üç konumdan birbirine bağlılar. Şuradaki elem bakın şuradaki dişli bir altındaki, şuradaki dişli bir altındaki, şuradaki dişli de bir altındaki dişe bağlı karşılıklı olarak. Dolayısıyla üç ana konumdan birbirlerine aktarım, e, hareket aktarımı mevcut. Dolayısıyla e, daha fazla bir tork e, arkadaşlar e, aktarım gücü var olduğunu söyleyebiliriz.
E, şekil olarak e, silindirik, şekil olarak silindirik. Dişleri ise eksene göre dönük. Bakın arkadaşlar, direkt dik değil, direkt dik değil. Gördüğünüz gibi biraz eksenine dik. Yani ne eksenine? Mil eksenine. Mil ekseni burası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi imlecin olduğu, yani yukarıya doğru. Fakat burada görmüş olduğunuz dişin ise e, eksene göre dönük olduğunu görebiliyoruz. Düz dişlilere göre dişlerin birbirini kavraması daha fazla olduğunu söylemiştik zaten. Çünkü tork aktarım oranının daha fazla olduğunu belirtmiştik. Helis dişli çarklar millerin üç konumunda da kullanabilirler dediğimiz gibi. Bunlar birbirine paralel, birbirlerine dik ancak uzantıları kesişmeyen. Arkadaşlar bunların uzantıları asla ve asla kesişmiyorlar. Gördüğünüz gibi birbirine paralel veya dik. <clears throat> Dolayısıyla eksenlerin uzantıları birbirleriyle kesişmiyor. Aralarına gelişigüzel bir açı olan miller olarak da sıralanabilirler. Şimdi burada ek olarak işte konik dişlerimiz var. <clears throat> Uzantıları birbirlerini kesen miller olarak, uzantıları birbirlerini kesen miller olarak bilinir. Bunu da şu şekilde gösterebiliriz aslında. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir kesişim mevcut. Dolayısıyla bunların uzantıları birbirleriyle kesişiyor e, diyebiliriz konik dişlerde. E, Dişlerin bulunduğu e, dişlerin bulunduğu kısım kesik koni şeklinde. Dişlerin bulunduğu kısım kesik koni şeklinde. Gördüğünüz gibi burası bir aslında konik şeklinde. üç boyutlu olarak baktığınız zaman kesik koni şeklinde olduğunu görüyorsunuz. Diş doğrultusu düz veya eğik olabilir. Şu an burada düz değil eğik olduğunu görüyorsunuz. Dişlerin doğrultusu eğik olan konik dişlere helis konik dişli. Gördüğünüz gibi yukarıda helisel yapı şu şekildeydi. Burada da benzer bir yapı var. Dolayısıyla bu konik dişlere konik dişli değil de helis konik dişli olarak isimlendiriyoruz. Aynı zamanda zaten konik dişli olduğunda uzantıların kesiştiğinden anlayabiliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle inelim. Tabii burada yine bir genel kültürümüzü arttırmak amacıyla e, buradaki büyük dişliler arkadaşlar biz ayna, küçüklerine ise mahruti diyoruz. Yani küçük, büyüklerine ayna ismini veriyoruz. Küçüklerine ise mahruti ismini aslında veriyoruz arkadaşlar. Yani bir yere duyarsak bunlar aklımızda bulunması gerekiyor. Şimdiki geçtiğimiz kısım ise sonsuz vida ve dişli çarklar. Arkadaşlar evet, sonsuz vida ve dişli çarklar. Bunların da arkadaşlar eksenleri birbirlerine dik, gördüğünüz gibi dik. İletim oranları bir bölü kırk, işte bir bölü altmış gibi çok düşük değerlerde de olabiliyor, olabiliyor. Bunlar daha çok vinç, asansör, careskal gibi dediğimiz e, sistemlerde kullanılıyor. Sistemlerde kullanılıyor. Şimdi burada şöyle bir sistem arkadaşlar. Siz bunu döndürdüğünüz zaman otomatikmen e, buradaki e, döndürme sonucu e, vidaların dönmesi ile birlikte aşağıda bulunan çarkın e, dişlilerine aktarım yapılıyor. Dolayısıyla e, ileri gitmesi gerekiyor. Siz bunu sağa, saat yönünde döndürdüğünüzde, örnek veriyorum, bunun da arkadaşlar ileri gitmesi gerekiyor. Tabii dolayı olarak bu döndüğü için bir döndürme, e, dönme olayı gerçekleştirdiği için e, siz bunu saat yönünde döndürdüğünüzde bu da örnek veriyorum saat yönünde veyahut da saat yönünün tersinde dönme olayını gerçekleştirmek mecburiyetinde. Çünkü herhangi birisi zaten sabit bir durumda e, bulunuyor.
Arkadaşlar e, buna örnek olarak tabi sonsuz vida ve dişli çarklar örnek olarak e, biz şu şekilde bir örnek verebiliriz. Tabi bu örneği vermeden önce şunu bilmek gerekiyor. <clears throat> Biz mili döndürdüğümüz zaman aşağıdaki çark dönüyor. Fakat biz çarkı döndürdüğümüz zaman bu e, sonsuz vidalı sistem mil aslında dönmüyor. Dönmüyor. Dolayısıyla bunun kullanıldığı sistemler var. İşte asansör gibi, asansör gibi. E nasıl arkadaşlar aslında e, buradaki sistem? Ee, örnek e, uygulamak asansörde işte yük yukarıya doğru giderken bir yükümüz var. Asansörümüz yani yukarıya doğru giderken e, bir anda durdu diyelim. İşte elektrik kesildi, bir anda durdu diyelim. E, hatlar yani e, yük sonuçta bizim çarka bağlı. Çarka bağlı olduğundan dolayı da sonsuz vidayı döndüremiyor. Dolayısıyla aslında asansör askıda kalmış oluyor. İşte bu gibi sistemler aslında yani sonsuz vida ve dişli çarkların kullanıldığı alanlar asansör gibi sistemlerde e, olduğunu söyleyebiliriz. Evet. Şimdi gördüğümüz sistem ise kremiyer dişlimiz. Gördüğünüz gibi kremiyer dişlimiz arkadaşlar <clears throat> bir kremiyer yapısından bir de dişli çarktan meydana geliyor. Kremiyer dişli e, daire çapı sonsuz olan dişlidir. Yani sürekli bir lineer hareket var arkadaşlar. Sürekli bir e, sonsuza kadar dönme işlemi gerçekleştirdiği için buna bu şekilde bir e, çapı sonsuz olan dişli olarak isimlendirilmiş. Düz bir lama üzerine açılıyor. Karşılıklı dişli ise kremiyer ile aynı adıma sahip e, dişli bir çarktır. Aynı adıma sahip olsun ki arkadaşlar hareket iletilebilsin. Tabi avantajlarından, dezavantajlarından bahsedecek olursak kremiyer dişliler e, arkadaşlar çok yüksek moment ve hızın gerektirdiği, gerekildiği yani sistemlerde aslında kullanılıyor. Yani çok yüksek moment ve e, çok yüksek hızlarda aslında bu kremiyer dişlerin e, kullanım alanlarına örnek olarak verebiliriz arkadaşlar. Tabi gördüğünüz gibi burada bir e, dişli çarkımız var. Siz ya bunu döndürüyorsunuz arkadaşlar. Önceki haftalarda da bahsetmiştik. Bunu döndürdüğünüz zaman aşağıdaki lineer olarak hareket ediyor. Veyahut da bu kremiyeri siz lineer olarak hareket ettirdiğinizde bu görmüş olduğunuz dişli arkadaşlar e, bir dönme hareketi yapıyor. Yani aslında hareketler arasında da bir e, dönüşüm var olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar e, tabii kaplinlere geçmeden önce e, kremiyer dişlerinde hani e, dişli boşluk oranlarının yüksek olduğunu söyleyebiliriz. E, burada tabii ilk hafta ilk e, derste açıkladığımız işte vidalı millerde mesela çok hassas bir yapı vardı. Çünkü orada bir boşluk oranı çok fazla değildi. Fakat burada arkadaşlar dişli e, kalınlıklar fazla olduğu için dişli boşluk oranları çok fazla. E, dezavantaj olarak e, bunları veyahut da avantaj olarak da söyleyebileceğimiz e, konulardan olarak e, tabii pahalı bir sistem olduğunda e, eklemek gerekiyor. Şimdi kaplinlere geçelim arkadaşlar. Kaplinler de e, yine mekanik bileşenlerimizden bir tanesi. Bir güç kaynağında üretilen dönme hareketini ve dolayısıyla momenti bir başka sisteme aktaran işte elemandır e, diyebiliriz arkadaşlar. Diyebiliriz. Birazdan zaten şeklini göstereceğim. Burada da eksenel, açısal ve yatay e, işte açıklık olarak burada belirtmiş.
Ee, şimdi arkadaşlar kaplinlerin özellikleri olarak arkadaşlar, kaplinlerin özelliklerine bakacak olursak güç kaybına ve balanssızlık sebebiyle arızaya sebep, sebebiyet vermemesi gerekiyor. Sisteme oluşabilecek titreşim ve vuruntuları mümkün olabildiğince motor miline iletmemesi gerekiyor. Sistem sıkışma ve kırılma sebebiyle arızalandığında motoru korumak üzere kırılarak mekanik sigorta görevi yapmalı. <clears throat> Bu mekanik sigortayı kayış kasnakta da aslında açıklamıştık arkadaşlar. Bir kaçırma olayı vardı ve doğrudan yük ile motor arasında, yani hareketi sağlayan <clears throat> eleman arasında bu kaçırma olayından dolayı bir mekanik sigorta görevi, yani koruma etkisi gösteriyordu. Burada da <clears throat> biz kaplinleri yine aktarım elemanları olarak, e, tabi mekanik bileşen olarak söylerken poliamid dediğimiz bir malzeme var arkadaşlar. Bu çeşitten seçerek malzemeyi, yani yapısını, kaplinlerin yapısını bu malzemeden yaparak mekanik bir sigorta yapabiliriz. Çünkü farklı bir malzeme olduğu zaman, örnek veriyorum, bir işte yük ile yük arızalandı, yük sıkıştı, motor hala dönmeye devam ediyor. Bu sefer ya motoru bozacak ya yük kırılacak, bozulacak, parçalanacak. Bu durumda yani oradaki malzemenin, yani işte kaplinin parçalanması gerekiyor ki boşa dönsün. Boşa dönsün e, motor. Dolayısıyla e, ne motor zarar görsün ne de yük zarar görsün. Dolayısıyla bu malzemenin seçiminde kriter olarak e, özel malzemeler var. İşte poliamid dediğimiz malzemeler. Bunlar seçiliyor ki mekanik bir sigorta yapılıyor. Nasıl oluyor? İşte e, dediğimiz gibi örnek veriyorum, yük sıkıştı. Yük sıkıştı diyelim. E, dolayısıyla arada kaplin var. Bir de motor var. Motorun e, şeyi de var yani. E, işte dişlileri de var. Dolayısıyla e, aradaki eleman kırılacak ki motor boşa dönsün. E, ne motor zarar görsün ne de yük zarar görsün diyebiliriz arkadaşlar. Burada işte bizim kaplinimiz mekanik sigorta olarak görev yapıyor. Tabii e, uzun yıllar bozulmadan, kırılmadan gerekli bir şekilde işte ölçülendirilerek tasarlanmış ve uygun bir malzemeden üretilmiş olması gerekiyor. Burada da biraz önceki bahsettiğimiz arkadaşlar şu kısımdan bahsedelim mesela. Yatay açıklıktan. E, buraya aslında şurada bir motorumuz var. Buraya bir motor bağlı. Şöyle gösterebiliriz. Evet arkadaşlar, buraya bir motor mili bağlı. Motor mili bağlı. Evet, motor mili bağlı ama çok da güzel çizemedik. Motor mili bağlı. Motor arkadaşlar mili buraya bağlı olduğu için dolayısıyla buradaki e, yani bu dişli kısmına dönüyor. E, bu araya da arkadaşlar şu gördüğünüz arkadaşlar çeşitli kaplin fotoğraflarımız var burada. İşte şu malzeme bu ikisinin ara, bu ikisinin arasına konuyor. Burası da yük tarafı arkadaşlar. Bu burası da mille. İşte burası da yük olsun. Burası da yük arkadaşlar. Burası motor. Burası da yük.
Dolayısıyla bu işte e, gördüğünüz kaplin bunun ikisinin arasında yerleştiriliyor. Dolayısıyla e, motor mili döndüğünde bu eleman dönüyor, dişli dönüyor. Dişli döndükçe bu kaplinimiz dönüyor. Kaplin döndükçe de arkadaşlar bu kaplin aktarma elemanı olarak arkada görev yapıyor. Dolayısıyla e, kaplin döndükçe de bu görmüş olduğunuz e, işte yükün bağlanmış olduğu e, çark dönerek aslında bir aktarım yapılmış oluyor. Bizim işte e, poliamid seçmemizdeki neden e, yük herhangi bir durumdan dolayı sıkıştı diyelim, bu durmak istiyor artık, yani sıkıştığı için durmak istiyor. Dolayısıyla motor da dön-, döndürüyor. E, herhangi bir durumda e, işte bu eleman kırılmazsa eğer hala döndürmeye devam edecek yükü, yük daha da e, kötüleşmeye devam edecek. Yani parçalanmaya doğru gidecek. Dolayısıyla aradaki malzemenin parçalanabilir, parçalanabilir bir özellikte olması lazım ki dolayısıyla e, yüksek hızlarda parçalanıp e, motor boşa dönsün, yüke e, bu etki yansımasın ve artık e, hani yük zarar görmesin istiyoruz. Dolayısıyla bizim seçeceğimiz kaplinimiz e, bu özellikte olması gerekiyor. Yani poliamid dediğimiz e, malzemeden yapılan bir özelliğe sahip olması gerekiyor kaplinimizin arkadaşlar. Tabii kaplinler kullanıldığı yerlere göre A, B, E, H, I, M, yıldız, tırnaklı, pernolu, dişli tipi gibi imal edilebiliyor arkadaşlar. Evet. E, mekanik hesaplamalara aslında buradan itibaren geçiyoruz. E, biz burada bitirelim. Diğer e, dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.